Abi ciğer kavurması. Adıyaman'a has. İnsanoğlu ha. Abi yok abi.
Güzel. Önceden de gelip yiyorduk. Şimdi depremde olduğu için yiyoruz.
Hı hı.
Bu mahallede doğduk, büyüdük. Memleketimiz, yerimiz, yurdumuz burası. E, hali hazırda da büyük bir felaketle karşılaştık. Ve bunun akabinde de çok ciddi gıda sıkıntısı oluştu. E, kayınbiraderim sağ olsun bu işin öncülüğünü üstlenerek yani ilk bir hafta on gün kadarıyla elimizden geldiğince bütün herkese dağıtabilmek adına sıcak bir aş ve yöresel kültürümüz olan ciğer kavurmayı ekmek arası dağıtmaya başladık. Aslında biz bu işe girerken kendi bütçemizle girdik. Hani bütçemiz bir hafta on günü kadar karşılıyordu. Sonrasında dediğim gibi destekler de gelmeye başlayınca biz de bunu mümkün mertebe hani bir kazan daha fazla kazansın, bir gün daha fazla kazansın e, şeyle tekrar burada süreci devam ettiriyoruz. üç bin kişiye burada yemek dağıtılıyor yaklaşık. E, ekmek arası somun olmak kaydıyla. E, İnşallah Ramazan'da daha güzel e, düşüncelerimiz var. Daha güzel e, sunumlarımız ve ikramlarımız olacak. E, hep birlikte inşallah bunu göreceğiz. Bu süreci birlikte atlatmak için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Hadi şurada bir ışık bile olabilsek. Şu an bu bizim için çok önemli. E, amacımız tekrar Adıyaman'a bir e, oluşum sağlamak.